Merhaba. V9'da tornalama işlemini göreceğiz. Tornalamada parça işleme işini göreceğiz. Benim kütüğüm hazır zaten. Bu parça üzerinde kesme kateriyle tornalama mantığında finish'i nasıl atarız onu göreceğiz. Örneğin bir de kabasını yapalım. Normal standart tornalama içerisinden dış çapta işlem yapacağım dedim. Kaba finish işlem yapacağım dedim. Ve geldiğimde aslında buraya bakın VBMT bir takım gösteriyor. Nötr takım. Bu da olur ama ben bunu kesme kateriyle yapmak istiyorum. Bunun için kanala tıkladım. Kütüphaneden ekledim. Herhangi bir takımı, mesela üçlü kesme katerim varmış. Üçlü kesme katerimi içeriye çağırdım. Devir ilerlemesini belirledim. Standart kesim yapacak. Açık çarpışma kontrollü dedim. Elmasın ucunun formunu kaçsın dedim. Kesme derinliği 1-1 kessin dedim. Çapta 2 mm yani. 0.1 Z'de 0.3 yani 0.6 çapta paso bıraksın dedim. Rapid hareketlerimi standart olarak belirledim. Giriş seçeneklerimde paralel ve açılı çıkış dedim. Finish takımına geçtim. Takım meşik diyorum. Finish'ini de VBMT nötrle atalım. VBMT nötrü seçtim. Sabit devir. 1300 devir dedim. 0.03 ilerlemesini verdim. Sürekli kesim yapacak dedim boydan boya. Açık çarpışma kontrolü dedim. Elmasın formunu ölçüden kaçsın dedim. Parametre kısmında yapacağım bir işlem yok. Rapidlerde Z'de 100 mm geriye çıksın. X'te 100 yani çapta 200 mm geri kaçsın dedim. Çıkışta geriye 3 mm kaçsın açılı şekilde. Girerken de dedim paralel 1 mm uzaktan geçsin dedim. Takım yolumu hesaplatıyorum. Kesme katerini normal tornalama mantığında kullanarak şöyle biraz daha yavaşlatırsam daha görünür olacak. Normal elmasmış gibi kullanarak arkasının formunu da kaçarak tabii ki. Bu şekilde kaba işlemini yaptı. Daha sonra nötr takımla gelip gene elmas formuna göre finish'ini attı. Peki ben bu parçada deliğini nasıl yapacağım? Makine ayarına sağ tıklıyorum. Torna delik dedim. Geometri seçmeye ihtiyaç yok ama seçerseniz de delik çapını yakalayacaktır. İç taraftan geometrisini seçtim. Çap 12'ymiş. Üst noktam benim burası yani Z0'ım. Arka tarafta burası.
Toplamda 100 milim derinliği varmış. Punta atmayacağım. Sadece delik deleceğim dedim. Postumu çevrimsiz çıkart dedim. Zaten çap 12 matkabı çağırdı. Devir veriyorum. Afaki bir devir verelim. 1600'e 200 diyelim. Tekrar ileri dedim. Buradaki devir cinsini freze mantığında veriyoruz. Parametrelerde 104.88'e kadar çıkmıştı. 105'e kadar çıksın dedim. Gagalamasını açıyorum. Dedim matkapla sen 8-8 gagala dedim. Rapidler yine aynı. İlk önce X'ten sonra Z'den normalde çıkar ama delik operasyonu olduğu için ilk önce Z sonra X yapacaktır. Z'den 150'ye gel, X'te de 100'e git dedim. 100 yani 200 anlamında. Hesaplayalım takım yolumu. Görmüş olduğunuz gibi burada da matkabımla delik delme işlemi yaptım. 8-8 gagalayarak bu işlemi yaptım. Normal tornalama takım yolunda parça işlemek istediğimiz zaman farklı takımları da kullanmayı gördük. Örneğin kesme kateriyle tornalamayı. Aynı zamanda delik operasyonunu gördük. Bu parçamın işlemini bitirmiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.